Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Ee, çok fazla yorum geldi. Hepinizin yorumlarına yetişmeye çalışıyorum. Birkaç tane okuyamadığım var, onları da bu videodan sonra bakacağım. Ee, ama gelen sorular arasında en çok hani matematikte sıfırsak nasıl ilerlememiz gerekiyor tarzında sorular vardı. Ee, bu yüzden ben de bunu çekmek istedim. Bunu her ders için part part çekebilirim isterseniz. Ee, bir arkadaş sözel dersler için de istemişti. Onun için de çekeceğim. Onun dışında eğer istediğiniz spesifik bir ders varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ee, şimdi hazırsanız başlayalım. Matematikte sıfırsanız nasıl ilerlemelisiniz? İlk olarak zaten A Y T'ye başlamadan önce T Y T temelinizin olması şart. Hani A Y T öğrenmeden önce problemler vesaire, hani olasılıktır o kısımlar olmasa bile T Y T'deki ilk on iki konunun tamamen kafanızda oturmuş olması gerekiyor. Bu yüzden ilk olarak başlanması gereken yer tabii ki T Y T. Bunu nasıl yapacağız? Sıfırdan alan bir hoca bulacağız kendimize ilk önce. Ee, ben Bıyıklı Matematik'in kampını inceledim biraz. Ya benim hoşuma gitti. Beğenen arkadaşlar da var. Direkt hani sıfırdan başlayıp izleyen bir iki tanıdığım da var. Onlar da hani gayet okey gittiğini söylüyorlar kampın şu an. O yüzden kendim izlemedim ama hem çevreden duyduklarımda hem de birkaç videosuna böyle bakındığımda ben beğendim hani içeriğini. O yüzden Bıyıklı Matematik olabilir. Tabii ki hemen hangi hocayı kendiniz beğenirseniz. Kendinize uygun bir hoca bulup bu hocanın videolarını izlemeye başlıyorsunuz. Bu hocanın videolarını izlerken daha kolay bir kaynaktan. Atıyorum bu ne olabilir? Mikro orijinal olabilir. Hani o seviyeye benzer seviyedeki bir kaynaktan alıyorsunuz. Soruları çözmeye başlıyorsunuz. Bitirdiğiniz konunun sorusunu onun peşine akşamına ya da işte sonraki sabah vesaire çözüyorsunuz. Mikro orijinalden bitirdiniz atıyorum. Başka bir kaynak da olabilir tabii ki. Ee, sonra daha kolay orta bir kaynak buluyorsunuz ve hani e, o kolay temelden alan kaynağı çözdükten sonra bu sefer öbürünü çözüyorsunuz. İlk on iki konuyu bitirdikten sonra eğer on ikiyseniz ya da mezunsanız, hani bu sene sınava girecekseniz bence A Y T matematiğe artık başlamanız gerekiyor. Çünkü A Y T matematik sindirilmesi uzun süren bir konu. Bu yüzden hani olabildiğince erken başlamak çok önemli bence. Bu yüzden T Y T matematikte bu zaten ilk, ilk on iki konuyu bitirdiğinizde gerçekten sindirerek, ki bu yöntemle kafanızı verirseniz ve yapamadığınız sorulara, e, yapamadığınız sorularda şu yolu izlemek bence en faydalı oluyor. Atıyorum bir test çözdünüz on iki soruluk işte. Bu çözdüğünüz testte atıyorum dört beş boşunuz var. beş boşunuz olsun. Bu testi cumartesi sabahı çözdünüz. Cumartesi akşamı bir daha açıyorsunuz bu testi. O dört beş soruya bir daha bakıyorsunuz. Hani direkt çözümünü izlemektense. O dört beş sorudan emin olun biri ikisi yapılıyor o sürede, tamam mı? Sonra baktıktan sonra diğer yapamadığınız üç soruyu yine bakmıyorsunuz. Ee, neydi? Cumartesi sabahında mıydık? Pazar sabahı bir daha açıyorsunuz kitabı, tamam mı? Bir daha bakıyorsunuz. Artık diyelim soruları yapamadınız, yani üçüncüye de yapamadınız, bu sefer izliyorsunuz ancak. Hani kendinize soruları yapmak için tek bir fırsat tanımaktansa aralıklı olarak e, birkaç sefer bu sorularla cebelleşip en son hani artık beyaz bayrak çeker gibi video çözümünü izlemeniz çok önemli. Bu şekilde e, ilerlerseniz bence soruları ve mantığını çok daha fazla kafanıza oturtursunuz. Çünkü hani e, hazırdan dinlemektense zaten anlayabileceğiniz bir şeyi tüm kapasitenizi kullanarak bir soruya yüzde yüzünüzü vermiş olursunuz bence. Evet, yapamadığımız soruları bu şekilde inceleyerek artık e, T Y T'de belirli bir yere geldikten sonra ilk on iki konuyu iyice sindirdikten sonra artık A Y T matematiğe geçmek gerekiyor. A Y T matematiği de yine temelden alan bir kamp bulup, açıkçası bunu çok araştırmadım.
Temelden alan bir kamp bulup buradan ilerleyebilirsiniz. Ya da hani gerçekten e, T Y T'den sonra fark ettiyseniz, hani matematiğe karşı bir yatkınlığınız varsa e, direkt ben Eyüp Bey'i de öneririm. Belki de limit, türev, integral, trigonometri Eyüp Bey'den izlemiştim. Ve Eyüp Bey'den bayağı iyi anlamıştım. Bence bu yüzden A Y T konularını Eyüp Bey'den izleyebilirsiniz ama tabii hangi hocayla rahat ediyorsanız. Benim e, tecrübem bu yöndeydi. Yine A Y T konularını T Y T konularını yaptığımız gibi izleyeceğiz. Yine bir basit bir e, kolay orta bir kaynak alacağız. Ve hani bu ikisinden sırayla bir konuyu bitirdikten sonra onun testlerini çözeceğiz. Bunun yanında T Y T'yi de halledeceğiz tabii aynı gün içerisinde. Bu yüzden bayağı hummalı bir matematik çalışması oluyor aslında bu süreç içerisinde. E, T Y T'yi bitirene kadar. Hem A Y T'nin videosunu izliyorsunuz hem bunun kitaptan soru çözümlerini yapıyorsunuz. Bu zaten üç üç buçuk saatinizi alır. T Y T'den de aynı şekilde ilerliyorsunuz ve konu ağırlığınıza göre bu da sizin büyük ihtimalle iki iki buçuk saatinizi rahat alacaktır. Problemlere geçmiş oluyorsunuz burada tabii T Y T'de artık. Bu yüzden günde beş altı saat matematik çalışmaktan bahsediyoruz. Ciddi rakamlar bunlar. Ee, bu yüzden biraz e, ağır çalışma şartlarına maruz kalacaksınız ama sonunda değecek. Bu şekilde ilerleyip T Y T bittikten sonra artık ağırlığınızın çoğunu A Y T'ye yatırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Mesela T Y T'den iki kaynağı bitirdiniz artık. Hepsini paket ettiniz, koydunuz cebe. Bir kaynak daha alıyorsunuz T Y T'den. A Y T'deki konuları götürürken daha az randımanlı bir şekilde bu T Y T kaynağını çözmeye başlıyorsunuz baştan sona. İlk başta ne vardı? EBOB, EKOK sayılar falan, o konudan başlıyorsunuz. En sona olasılığı koyuyorlar galiba. Olasılığa kadar ilerliyorsunuz yani. Alttan alttan bunu yaparken böyle daha hafif bir çalışmayla, ne bileyim günde üç test olur, iki test olur. Bunu yaparken ağırlığınızı A Y T'ye veriyorsunuz. A Y T'den konuyu bitiriyorsunuz, bir kitaptan çözüyorsunuz, bir kitaptan daha çözüyorsunuz. Böyle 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 ilerliyorsunuz. Bu tüm süreci bitirmeniz bayağı bir vaktinizi alır zaten. Konular bittiğinde Ocak, Şubat olmuş olur hiç yoksa diye düşünüyorum. Artık buradan sonra bir A Y T kitabı daha bitirmek bence iyi. Hatta sıkıştırabiliyorsanız iki tane. Ama bunu yaparken bir yandan da artık on beş tatil bittikten sonra branş denemelerine başladığınıza emin olun. Yani branş denemelerini çözerken bir yandan en azından A Y T matematik için soru bankalarını da götürebilirsiniz. Ben bu şekilde ilerlemiştim en azından. Bunun da faydası oldu. Ee, bunun dışında bazı hocalardan, bazı hocaların tek tek soru anlattığı playlistleri oluyor. İşte belirli sorular seçiyorlar kendileri. Çünkü bir hoca birçok soru görüyor. Ve hani zaten kaç yıllık tecrübeleri var. Size en çok bir şeyler katabilecek soruları seçip hani size onları anlatabiliyorlar. Bu yüzden işte Eyüp Bey'in olur, Kenan Kara'nın olur, Şükrü Akkoyun olur. Ben hep bu isimleri takip etmiştim. İşte boş vaktimde shorts kaydırırken bazen bu hocaların çözdükleri sorulara bakıyordum. Bence bunlar da çok şey katıyor insana. Ee, evet bu şekilde. En azından ben sıfırdan başlasam bu şekilde ilerlerdim ve akla yatkın bir ilerleme yolu olduğunu düşünüyorum. Ee, evet sanırım bu kadar da ekleyeceğim bir şey var mı? Ha evet, ya şunu ekleyebilirim en son. T Y T matematik bu işin temeli ama hani ister eşit ağırlıkçı olun, ister sayısalcı ya sözelci ya da dilci değilseniz sizin kaderinizi belirleyecek şey A Y T matematik. Bu yüzden T Y T matematikten temelinizi attıktan sonra hızlıca A Y T matematiğe geçip A Y T matematiğinizi mükemmelleştirmeniz çok önemli.
Ee, ayrıca A Y T matematiğe geçtikten sonra, T Y T ilk on iki konu bittikten sonra problemler kalıyor geriye ve bu çok büyük bir bölüm T Y T için. Bunları da asla boşlamamanız gerekiyor. Gerekirse hani, e, bir T Y T kitabı daha çözün demiştim ya, üçüncü. Bunun yerine hatta ya da bence en iyisi buna artı olarak bir problemler fasikülü çözmeniz sizin yararınıza olacaktır yine diye düşünüyorum. Evet, bu şekildeydi, e, tavsiyelerim, izlenecek yol, videom artık ne derseniz. Ya, umarım size bir faydası olmuştur ve kafanızdaki soru işaretlerini gidermenize yardımcı olmuştur. Videom bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın.